Kıymetli kardeşlerim, hayırlı günler diliyorum. İyi haftalar diliyorum. Rabbim tüm kardeşlerimize işlerinde muvaffakiyetler vermesini temenni ediyorum. İş adamlarımıza da bol kazançlar diliyorum. Şu geçiş dönemlerimiz gerçekten çok önemli. Onun için Rabbim cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Değerli kardeşlerim, bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Biliyorsunuz zaten videolarımızın bu seriler Sayın Cumhurbaşkanımızdan, devletimizin yöneticilerinden, devletimiz adına siyasi gücü kullanan yöneticilerimizden taleplerimiz olacak demiştik. Bu taleplerimizi zaten sıralıyoruz. Haliyle bu devletimiz adına, milletimiz adına önemli talepler. Biz ortaya konuşuyoruz söylediğimiz gibi. Ne sağa çeken insanız, ne sola çeken insanız. Ne muhalefeti destekleriz, ne iktidarı destekleriz bu hususta. Ortada eksik, gedik ne varsa zaten değerli kardeşlerim bu kadar tarafın olduğu yerde yani elimizden geldiği kadar tarafsız olmaya gayret gösteriyoruz. Zaten birileri yeteri kadar taraf olmuş, tarafları oluşturmuşlar. Artık bir gruplaşma olmuş, bir böl parçala yönet var yani emperyallerin şeyi. Şimdi de bir bölünmüş pozisyondayız. %50 bu tarafta, %50 bu tarafta, %60 bu tarafta, %40 bu tarafta falan böyle bir gidiyoruz. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Onun için biz tarafsız bir kurumun da başkanı olarak, genel başkan olarak tarafsızlığımızı bu yıllara kadar bozmadık. Bundan sonra da bozmayı asla düşünmüyoruz. Ve hep tarafsız konuşacağız, ortaya konuşacağız Allah'ın izniyle. Bu konuşmalarımız böyle bir siyasi kimlik, benzer şey adına yaptığımız konuşmalar asla ve asla değil kıymetli kardeşlerim. Onun için bazı videomuzu da hani sonuna kadar izlemenizi hep tavsiye ediyorum. Bazı yerlerde bir kesitten bir şey alırsınız, belki bir şey çıkartabilirsiniz orada. Ben hep söylüyorum, muhalefetimizin doğru olduğu yeri, doğru savunduğu, doğru ortaya koyduğu eleştirilerini sonuna kadar biz de savunur ve arkasında dururuz, burada söyleriz. İktidarımızın sonuna kadar ciddi olarak yaptığı ülkemiz, vatanımız, devletimiz, bayrağımız adına yaptığı işi de sonuna kadar arkasında dururuz, savunuruz. Daha da iyi hale gelmesi için gayret ve çaba gösteririz. Onu herkesin bilmesini isterim. Her iki kesimin de yapmış olduğu hataları da, yanlışları da ortaya adam gibi koyarız. Bu kadar basit yani. Buradan yola çıkalım kıymetli kardeşlerim. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımızdan talebimiz tabii çok. Şimdi geçen videoda söylemiştim, önceki videoda. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması var.
Diyor ki Avrupalılara sesleniyor. Bu 4-4,5 milyon diyor. Hani mülteci, sığınmacılar, geçici sığınmacılar, bunları kastederek. Eğer diyor biz diyor burada bunlara ev sahipliği yapmasak, bunlara biz burada kalmaları için diyor imkan sağlamasak, biz vatanımızı, devletimizi, bağrımızı bunlara açmamış olsak sizin diyor güvenliğiniz kalmazdı diyor. Bakın, sizin diyor hiçbir güvenliğiniz kalmazdı diyor. Güvenliğinizin diyor yolu buradan geçiyor diyor. Bakın, bizden geçiyor diyor. Sayın Cumhurbaşkanım, doğru anladıysak biz bu Avrupalı emperyal devletlerin, emperyalistlerin, Türkiye'nin düşmanı olan birçoğu düşman, müttefik falan hep hikaye. Birçoğu düşman olan bu devletlerin biz güvenlik bekçisi miyiz? Biz güvenlik amiri miyiz bunların? Bu haysiyetli, onurlu, şerefli, asil millet, Türk milleti, yüce Türk milleti savaşçıyız diye, yani biz bunların güvenlik bekçisi miyiz? Bize ne? Herkes kendi güvenliğini kendi sağlasın. Burası yol geçen halı değil, affedersin. Muz Cumhuriyeti de değiliz. Devletimiz var. Türkiye Cumhuriyeti de ciddi bir devlet. Allah'a şükür kurum ve kuruluşlarıyla. Neden bizim üzerimize kurulan bu kumpası görmekten imtina ediyorsunuz? Bakın görüyorsunuz, Avrupalılar devamlı basın yayın kurumları aracılığıyla ve para gönderdiği, parasal destek olduğu, finansal destek sağladığı kurum, kuruluş, STK, hani o STK'lar, platformlar falan aracılığıyla paralar gönderdikleri, onlar devamlı zaten yayınlarla popluyorlar. Biz Türkiye'ye zaten diyorlar para gönderiyoruz. Yani buna benzer lafı bizim devletimiz için de bu hainler kullanıyor. Sanki bizi satın almışlar, sanki biz onların kölesiyiz. İşte onun için diyorum kıymetli kardeşlerim, bakın bu bir milli meseledir, bu bir milli davadır. Bu gelecek nesillerimizin davasıdır. Doğmamış çocuklarımızın davasıdır. Bunlar bir Avrupa Birliği oluşturdular, bir para bastılar değerli kardeşlerim. Adına avro dediler. Doları da zaten bu Amerika basıyor, baş düşman. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin baş düşmanı Amerika. Bu baş düşmanın bastığı bir de dolar var. Bunların ikisi de karşılıksız kıymetli kardeşlerim. İkisi de karşılığı yok.
Bakın o trilyon dolarları şöyle bir önüne koyun. O fonlarda birikmiş, bankalarda birikmiş. Bizi faiz kıskacı altında boğan bu haysiyetsizler, bu onurdan yoksun insanlar bizi yıllardır faiz kıskacı altına almışlar ve piyasamızı da üç kağıt ekonomisiyle yönetiyorlar, yön veriyorlar. Döviz, borsa, faiz. Bakın bu üçlü üçgen, üç kağıt ekonomisi, üçlü üçgenle bizi yıllardır tarumar ettiler değerli kardeşlerim. Görmüyor mu yöneticilerimiz? Niye bu kadar borçlanmaya izin veriyorsunuz? Karşılıksız affedersin paraya borçlanıyoruz. Karşılığı yok o paraların. O euro dediğinin karşılığı yok. Yarın trilyon dolarları önünüze koyun. Kim ödeyecek bunlar yarın ayrıldığında? Ben soruyorum size. Biri çıksın adam gibi cevap versin. Bakın bir tane yiğit çıksın. Bu trilyon dolar, eurolar bastılar. Nerede bunlar? Bu trilyonlarca dolarları yarın ayrıldıklarına önüne koyduğunda kim ödeyecek bu fonlardan gelecek paraları? Merkez bankalarından gelen rezerv paraları, yastık altından çıkan o euroları kim ödeyecek? Hangi devlet ödeyecek? Almanya mı ödeyecek? Baş düşman Fransa mı ödeyecek? Kim ödeyecek? Ben soruyorum size. Yarın bunlar ayrıldı. Ne olacak bu iş? Amerika. Yarın işler kötüye gitmeye başladı. Bu 500 küsür trilyon, 540 trilyonu geçmiş. Dolar. Dolar, 540 trilyon dolar. Nerede? Amerika'ya dönse, yani kendi parası. Şimdi herkes dolar şey yapıyor ya, aç kurtluğu affedersin. O karşılıksız basılan o para, kendi ülkenin parası karşılıksız basılmıyor. Bunu iyi bil. Bir ülkenin parasına güven, değerine güven. Milli servetlerine güven Allah'ın izniyle kıymetli kardeşlerim. Buna güvenelim. Bu karşılıksız paralar oraya, ben bir fondan bahsediyorum. Bir fonda 12 trilyon para var. Diğer fonda bilmem ne var. Yani bu fonlardaki paralar toplanan Merkez Bankası'ndaki paralar oraya geldiğinde bunu Amerika'ya ait olduğuna göre nasıl ödeyecek bunu Amerika? Ben soruyorum, biri de cevaplasın. Nereden ödeyecek? Hangi altın karşılığıyla ödeyecek? 70 yıldır karşılıksız basıyor. Onun için buradan çağrıda bulunuyorum iş adamlarımıza. Böyle Türkiye'nin geleceğini hipotek etmeye çalışan o iş adamı kılıklılar var. O müteahhitler var, müteahhitler. O müteahhitlere dikkat edeceğiz. Yap işletçiler var, yap işlet. Hani anlatabiliyor muyum kıymetli kardeşlerim? Garantili yap işletçiler var. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunlar ülkemizi bunlara soydurmayacağız Allah'ın izniyle. Gelecek nesillerimizi, doğan çocuklarımızı borçlu doğdurtmayacağız inşallah.
Ve borçlanan kendi Türk lirasına güvenerek borçlanacak, iş yapacaksa. Döviz cinsinden borçlanmayacak. Yoksa bu kıskaçtan hiçbirimiz kurtulamayız. Değerli kardeşlerim, dost acı konuşur derler. Bakın bir ekonomi tahsili yapmış, ekonomi tahsili yapmış da bir kardeşiniz olarak söylüyorum bunları. Böyle hani ekonomik şey işlerine girersek bunların altından kalkamayız. İşte Amerika o baş düşman bizi hangisi gelirse gelsin tehdit etmeye başlar. Yarın silah sanayimiz gelişti, güvenlik ağımız gelişmeye başladı, rest çekmeye başlayacak duruma gelmeye başladığımız zaman bakıyorsun pat 27 orada senatör, ne olduğu belli değil, kılıksız herifler, soysuzlar oradan şey veriyor. Hemen başkana mektup yazıyor. Ne yazıyorsun sen? Ha sende olan olur, bizde olmasın. Sende atom var, nükleer hidrojen var. Biz de onu yaparsak ne olacak? Ha sende olsun, bizde olmasın. Yani hesaplaşacağız. Ya ben zaten söylüyorum kıymetli kardeşim. Ya biz bununla savaşacağız. Bakın bu kardeşiniz böyle dedi diyeceksiniz. Biz bununla savaşmadan düzelmez bu dünyanın. Dünyanın düzeni düzelmeyecek. Bütün devletleri korkutmuş. Bütün devletleri sindirmiş. Bir sindiremediği devlet var. Şu an yani bizi de sindiriyor. Sindirmez olur mu? Ama baş kaldıran devlet, millet var. Millet diyelim Allah'a şükür. Millet bu milleti sindiremiyor. Bu milleti sindiremeyeceğini bildiği için de artık milletin içerisine hainleri, içimize hainleri yönlendiriyor. Para karşılığı satılan hainler, kılıksızlar, soysuzlar, soyu ne olduğu belli olmaz. Artık kelime bulamıyorum değerli kardeşlerim. Anlayın. Onun için bu soysuzlara da dikkat edeceğiz. Bunları içimize almayacağız. Bunların en ufak paylaşımlarını önemsemeyeceğiz. Burada başka hani son troll diyorlar ya işte bu hani paylaşım yapanlar falan filan böyle bir grubun hani onlara çok dikkat edeceğiz değerli kardeşlerim. Onlar zaten ülkemizi şu an karıştırmak adına bazı münferit olaylar var bakın başladı. Bakın kızımızın birine şimdi Afgan'dan gelen bir tane sapık saldırı yapmış. Bunları görüyoruz, takip ediyoruz. Orada başka olaylar oluyor. Geçen söylediğimiz gibi bu Afganlarla alakalı olarak. Ya değerli kardeşlerim biz asil bir milletiz. Şerefli, onurlu bir milletiz. Savaştan kaçıp bize sığınma insanlara kucak açmayacak kadar karaktersiz bir millet değiliz. Haysiyetsiz değiliz. Onları tabii ki kucaklarız. Aileleriyle, çok çocuklarıyla geliyorlar. Bağrımızı açmışız. Zulme uğramışlar. Bağrımızı açmışız. Kucağımızı açmışız. Evimizi, barkımızı, yolumuzu, yordamımızı, her şeyimizi açmışız. Kıymetli kardeşlerim, Biraz eleştirilere devletimizi yönetenlerimiz kulak versin. Kulak. Onun için bu eleştiriler insanlar arasında ayrımcılık, etnik köken ayrımcılığı yapmak değil. 10 yılı geçkin zamandır misafir ettiğimiz insanların kendi vatan topraklarına gitmesini istemek, kin, nefret saçıyor pozisyonuna getirmek değil. Kimse kin nefret beslemiyor kimseye karşı. 10 yıldır soruyorum, evinizin içinde beslediğiniz insana evine git demek. Artık güvenliğini aldığımız bölgeler var orada, mükemmel. En az 1000 tane yerleşke kurulur. 1000 tane kıymetli hemşerilerim. En az 1000 tane şehir, ilçe, her şey oluşturabilirsiniz. Şu anki sağladığımız. Biz neden orada şehit verdik? Afrin'de neden şehit verdik? Biz o Zeytin Dalı'nda, Fırat Kalkanı'nda, Barış Pınar Harekatı'nda niye bu aslanlarımız şehit verdik? Niye bu fakir aile çocukları, Türkmen çocukları, Yörük çocukları, Avşar çocukları, Parsak çocukları, köylü çocuklarını niye biz şehit verdik? Biz orada bu kardeşlerimizi koruyup kollamak için şehit verdik. Bunlar kendi vatanlarında iyi güvenli yaşasın diye şehit verdik. O zaman bu şehitlerimizin ruhu sızlamasın. Bu şehitlerimizin kemiği sızlamasın. Herkes yerini bulsun. Herkes yerine gitsin. Değerli kardeşlerim, onun için bu bir milli meseledir. Milli davadır. Bakın İran'ın yaptığı durumu görüyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız diyor ki ya bunlar 3000-5000 kilometreden geliyor. Hayır, hayır, karıştırmayın. Bakın İran'da 4,5 milyon Afganistan'dan gelen Afganlar var. Yaşıyor orada. İran'da bıkmış. İran'da şimdi Amerika'yla işbirliği yapmış. Bakın bakın. Siz Amerika o baş düşmanla karıştırmayın. Bizim baş düşman Amerika. Oraya ambargo falan hepsi bunların bazı şeyler hikaye. Baş düşman İran'la sıkı fıkı. Ermenistan. Ermenistan bizim düşmanlar. Bu İran'la sıkı fıkı. Anlıyor musunuz demek istediğimi? Fransa sıkı fıkı sıkı fıkı baş düşmanlar bunlar. Hani onun için kardeşlerim karıştırmayın ha. Bu İran'dan bize girdiriliyor. İran'dan eli boş, çanta yok, hiçbir şey yok filan. İşte siz de diyorsunuz ya, ya bunlar namuslu, onurlu, haysiyetli adam karısını, çocuğunu, anasını, bacısını bırakıp, nenesini bırakıp, ailesini bırakıp gelir mi diyorsun? Yani adamlar yıllar öncesinde zaten bırakıp İran'a gelmişler, kaçmışlar.
Ne korkusu deriz ya, anlıyorsunuz yani. Ne? İşte kaçmayan bir asil millet varsa o da Türk milletidir. Savaştan, gittiği yerden, mazlumu koruyacaksa o mazlum adına ölmeyi göze alan öyle bir asil millet vardır karşınızda değerli kardeşlerim. Biz kaçmayız. Diğer milletlerle karıştırmayın. Diğer toplumlarla bu milleti karıştırmayın. Asla ve asla karıştırmayın kıymetli kardeşlerim. Onun için yani bunlara dikkat etmemiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımıza ne diyelim? Sayın Cumhurbaşkanımıza işte söylüyoruz. Sayın Cumhur'un başı Cumhurbaşkanımız. Cumhur'u düşünmeniz lazım. Cumhur sizden kendini düşünmenizi bekliyor. Avrupa'yı değil, Avrupa'nın güvenliği bize düşmedi. Kendi güvenliğini kendisi sağlasın. Bize affedersin 3-5 kuruş karşılıksız bastığı euroyu göndereceğim diye onlara da ona da tav olmayalım. Bakın buradan açık çağrıda bulunuyorum. Bu bir milat olsun. Bu da bir milat olsun Allah'ın izniyle. Biz artık bunlara uymayalım. Bunları kendimize uyduralım ki bir asalet öğrensinler, şahsiyet öğrensinler. İçimizdeki hainlerle de Türk milletini karıştırmayalım. O satlıklarla, o satlık zihniyetlerle de bizi onun için karıştırıyor bunlar. Anlatabiliyor muyum? Bunu onun için karıştırıyor bu Avrupalılar. Gerçek Türk milletini onlara da göstereceğiz. Baş düşman Amerika'ya da göstereceğiz. Etrafımızı sarmış olmasına rağmen ona daha da iyi göstereceğiz kıymetli kardeşlerim. Hepinize çok da vaktinizi almayayım. Konu çok uzun. Öbür videoda da Sayın Cumhurbaşkanımızın bu yap işletleri verirken hangi mahkemeyi yetkili kıldığından da bahsedeceğiz. Yani o talebimizi de bir daha ileteceğiz Sayın Cumhurbaşkanımıza. O talep de önemli bir talep. Onun için bu özellikle şu an Türkiye'mizi istila etmiş, istila etmeye çalışan bu geçici sığınmacıları süratle adreslerine gönderelim. Süratle. Bakın Sayın Cumhurbaşkanım, görün görün. Sayın kıymetli kardeşim, doğru yolda siyaset yaptığım kardeşim, Süleyman Soylu Bakanım, değerli bakanım, değerli kardeşim, güzel insan, temiz insan, yürekli insan, sana da sesleniyorum. Lütfen tedbirli olalım, tedbir alın. Bu tedbirleri sizin bakanlığınız alacak zaten. Onun yetki alanında. Güvenlik güçleri size bağlı, jandarma size bağlı, sahil size bağlı. Onun için bu tehlikeyi görün. 40 yıldır, 40 yıldır siyaset yapan, gören, analiz yapan, etraftaki devletlere giden, gelen, yıllarca gidip gelen, incelemeler yapan bir kardeşin olarak söylüyorum. Sesleniyorum. Lütfen Biz kimse için bu paylaşım yapan kardeşlerimizin çoğunun da ben o kadar samimi olduğunu düşünüyorum. O bazı trolleri konuşmuyorum. Ülkemizi kaos planlarına hani ayak uydurmak, karıştırmak için yapanları konuşmuyorum. Onu siz de anlıyorsunuz. Biz de biliyoruz. Ama o feryat eden, yürekten feryat eden Bolu Belediye Başkanımız gibi. Bakın Asım Başkan da feryat ediyor Hatay. Ama bazı bu diğer CHP'li belediye başkanlarımdan da bunları duyamıyorum. Ha çok yani ya ben mi duymuyorum? Veya arkadaşlar beni uyarsın lütfen. Ben mi duymuyorum ya, bu Bolu Belediye Başkanımız bu kadar ciddi bir açıklama yaptı. Bu CHP'li özellikle Ekrem Başkan'dan ben bir ses duymuyorum. Ne yapıyor Ekrem Başkan? Nerelere? Yani ne yapıyor ya Ekrem Başkan? Yani bu aralar. Yani yoksa çizmeyi giyip falan yere gidip bir açıklama mı yapıyor genel başkanın yanında? Ne yapıyor? Bolu Belediye Başkanı feryat ediyor. Milleti adına feryat ediyor. Hepimiz adına feryat ediyor. Bakın ben geçen söyledim, ben CHP'li değilim. Tamam siyaset yapmıyoruz. Siyasi açıklamalarımız bu arada yok. Ama kardeşim herkesin bir siyasi düşüncesi var. Belki siyaset yaptığım şey taban tabana zıt. Ama adam doğru bir laf konuşuyor ya. Ya sapına kadar bir laf konuşuyor. Yüreğinden geldiği gibi konuştu ya. Ya siz buna ortalığı yıkmanız gerekirdi. Ortalığı yıkmanız gerekirdi. Daha yeni İstanbul'dan geldim. Toplantım vardı kıymetli kardeşlerim. Bunu da hani aktarmadan geçmeyeceğim. İnanın o Çapa, o Aksaray bu taraf Şehremini, Fındık'da Yusuf Paşa o bölgeye geçmiştim. Ya oradan bir yürüyeyim dedim yani bir otelde toplantım var. Allah şahit olsun bakın. Ben iyi tanırsınız. Yemin ediyorum ya. Vallahi yemin ediyorum bak. Allah şahit. Sağıma soluma o kadar dikkatle bakan insanım. Ya bir Türk görebilir miyim dedim. Allah şahit olsun. Bakın yemin diyorum, yeminle. Yani şu yayın hani toplumsal bir yayın olmasa ailem adına yemin edeceğim ya. Vallahi görmedim. Sağımda solumda parktan geçiyorum. Her taraf Arap kaynıyor. Her taraf Arapça konuşuyor. Tabii ki turist gelsin ama bunlar turist değil. Göremedim Türk. Sadece buluştuğum Türk kardeşlerimle buluştum. Orada onlara söyledim. Aynısını onlar da söyledi. Başkanım dedi ya buralar böyle. Buralar böyle. Lütfen. Lütfen Sayın Ekrem İmamoğlu kardeşim. Sayın Başkan. Bolu Belediye Başkanı'na kulak ver. Bize kulak ver. Belediye Başkanları Meclis Üyeleri Birliği Genel Başkanı, Başkanına kulak ver. Buradan Başkan Yardımcısı kardeşim Hüseyin Aksu Bey'e de sesleniyorum. Hüseyin Bey, buna kulak verin. Lütfen.
Bolu Belediye Başkanımız ortaya güzel bir laf attı, güzel bir laf konuştu. Aslan gibi. Ses verin. Bakın İstanbul 16 milyon için varız diyorsunuz. Orada kaç milyonda bunlar var. Ve yarın bunlarla inan baş edemeyeceksiniz. Siz de biz de belediyeciler olarak güvenlik güçlerine yardımcı olmak zorundayız. Belediye zabıtalarımızı belli yerlere gönderin. Belli yerleri gösterin, görün. Araç gereç imkanlarınızla bunları bildirin. Kaldıkları yerleri, saklandıkları yerleri, gizlendikleri yerleri çıkartalım. Devletimize artık bundan sonra ciddi olarak teslim edelim. Bu göçmenleri yerlerine ulaştıralım. Göç idaresiyle organizeli çalışalım lütfen, istirham ediyorum. Bu mesele çok büyük mesele. Bu ülkenin, ülkemizin geleceğiyle ilgili, bekasıyla ilgili. Bu sığınmacı meselelerini boş geçemeyiz, inanın. Yarın münferit olaylar çıkacak. Kıymetli bakanım, buna kulak ver. Onun için lütfen milletinizden emir alın. Cumhurun başı size doğru bir emir veriyorsa yapın. Yoksa elinizi vicdanınıza koyun. Lütfen bu sığınmacılar yerine ulaşsın. Biz ne oyunlar oynandığını görüyoruz. Sizden bunu bekliyoruz. Allah'ın izniyle bunların süratle yapılmasını bekliyoruz. Özellikle de Suriye alanı ve bu Afgan, bu gelen gençler yerini bulsun. Bunlar yerini bulsun. Namusuna sahip çıkmayan bir başkasının namusunu da bilmem ne gibi görür. Onun için şerefine sahip çıkmayan o şerefi de bilmem ne gibi görürler. Hepinizi kıymetli kardeşlerim saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.